Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir kargo hazırlıyordum. Kargoyu hazırlarken sizlere de çekmek istedim. Şu şekilde elyafımı da koymuştum. Nerede hazırlıyorum? Mutfak tezgahımın arkadaşlar şu üstünü tamamen temizliyorum. Boş alan çok fazla. beş buçuk metre benim mutfak tezgahım, onun üzerinde. Zaten e, şimdi biraz sonra göstereceğim şu şekilde. Tekrar saksısıyla koyuyorum. Sadece şu büyük saksıları balkona çıkartıp bunların topraklarını döküyorum. Kargoda çok ağırlık çıkarmasın, yer kaplamasın diye kendi saksılarının içerisine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle sonrasında da şu şekilde paket yapıyorum. Ee, bazen eğer koli güzelse arkadaşlar, çok üzerinde marka falan yoksa e, hiçbir şekilde yani P T T poşetine hepsini koyuyorum. Böyle eğer temiz kolilerse, ki genelde öyle, şöyle göstermiş olayım size. Evet. Ee, o şekilde kolilerse yani tekrar poşete koymuyorum ama eğer e, karışık mesela şöyle ise kaplıyorum arkadaşlar. Yeşil çay kolisiymiş. Ee, bunları nereden alıyorum? Bunları benim abim e, toptancı. Ne toptancısı? Her şey. Bu ucuz bir milyoncular, gıda, ondan sonra şampuan, deterjan, her şeyin toptan satışını yapıyor. Ee, onlar da çok çıkıyor böyle şeyler. Bazen bakkallar falan taneyle aldıkları şey oluyor. Pahalı olan veya kafasına uymayan, çok satmayan, bilmiyorum ne, neyi taneyle alıyor. Onların kolisini de işte abim getiriyor. Daha önce bahsetmiştim. Şimdi kargolarda şöyle bitkilerden en çok ne alınıyor onu mutlaka göstereceğim arkadaşlar. Ben de hemen hemen her kargoya koyduğum arkadaşlar, eğer elimde varsa pulvinata, bakın pulvinata. Çünkü pulvinata kıymetli bir çiçek. Her zaman olmuyor. Sedum, sedum clavatum arkadaşlar, Neşe Hanım'ınkine de koydum. Ee, keşke kargoyu yapmadan önce çekmiş olsaydım. Ee, Sedum clavatum genelde herkes hemen hemen almaya çalışıyor. Ee, kamp ateşi arkadaşlar, kamp ateşi ben bir kere daha getirmiştim. Fakat bu seferki getirdiğim kamp ateşleri inanılmaz hızlı satıldı ve şöyle Neşe Hanım'a da şunlardan koymuştum. Bunun bir değişiğini arkadaşlar, gül formunda renkli olan türler çok satılıyor.
Bu kimindi? Ha, bu kalpli yapraklıdan arkadaşlar mutlaka isteniyor. Bu kalpli yapraklıdan. Bakın bu arkadaş kalpli yapraklıdan. Ha, bu arada kim onu da söyleyeyim. Ayten Okyaymış. Ee, büyüğünü istedi. Bu bayağı bir büyük artık anne. Şöyle küçüğünü de kimmiş bu da arkadaşlar unutuyorum. Seda Cesur Hanım da bunu istemiş arkadaşlar. Tabii ki hediyelerimi de koyuyorum. O konuyu da size biraz anlatayım. Ee, hediyelerimi arkadaşlar kargoyu karşılayabilecek kadar e, koyuyorum. Nasıl? Mesela bu bitki on beş liraysa, örneğin şu bitki on beş lira mesela. Genelde bitkiler on beş yirmi lira, fiyat söylemiyorum ama yirmi beş liraya olan diğer özel türler var. Fiyat normalde söylemiyordum. Çünkü YouTube'da söylenmemesi gerektiğini biliyorum. Bu konuda şöyle canlı yayınlarda uyarılıyorduk. Yani fiyatları YouTube'da söylemeyin konusunda. Ee, daha önce çünkü ben YouTube kanalını açarken çok zor açtım. Hiçbir şey bilmiyordum. Hepsini canlı yayınlarda öğrendim. Büyük kanaldaki kişiler bu şekilde söylüyorlardı. Şimdi e, ve o yolda ilerlemeye devam ettim arkadaşlar ben. Şimdi e, diyelim ki onun kargosu ben tahminen otuz lira tutar diye düşündüğüm zaman otuz lirayı kırk lirayı karşılayacak bir bitki koymaya çalışıyorum. Şimdi ben burada Ayten Hanım'ın hediyesi hangisiydi unuttum. Çünkü bayağı bir zaman geçti. Ee, bayağı bir zaman geçti. Hediyesi hangisiydi acaba? Hediye kendisine ne koymuştum? Sayfasına bakmam lazım çünkü e, çok böyle şey konusunu unuttum. Geçen haftanın başında idi, pazartesi gündü galiba bu kargo. Şimdi bir tane de saracağım, size öyle göstereceğim. Şimdi tek elle yapacağım için bu işi keşke şuna ayırıp videoyu açsaydım. Tek elle yapacağım için şöyle, şunun çok da fazla olması iyi olmuyor. Ee, sararken de sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şu şekilde bunu buna koyuyorum. Çekebiliyor muyum? Bunu da buraya koyuyorum. Bir dakika. Şöyle. Şunu da arkadaşlar şu şekilde koyuyorum. Bakın. Şu şekilde koyuyorum. Bir dakika onları koyayım. Bakın şu şekilde. Bunları şöyle uçuca gelecek şekilde koyuyorum. Şu büyükleri tabii ki farklı yapıyorum. Sonra şunu sarıyorum. Ben şimdi bunu size göstereyim paketlemeyi nasıl yaptım. Şu boncuk elyafı mesafe olarak bırakıyorum. Şu kartonlarımı ona göre kesiyorum. Aslında arkasında çok emek var arkadaşlar. Yani şu kargo göndermenin Ee, o kadar emeği var ki, o kadar bazen yorucu olabiliyor ki, bazen iş yerine gittiğimde sesim kısılmış olabiliyor yani o kadar. Ee, konuşuyor muyum? Konuştuğum için değil. Yorgunluktan sesim kısılmış olabiliyor. Ama emeksiz yemek yok. Tabii ki. Yani Rabbim herkesin emeğinin karşılığını bizimkilere de versin. Şimdi ben bu paketi yapayım, size bir de öyle göstereyim. Şu telefonun tek kötü tarafı neyi biliyor musunuz? Renkleri inanın. Şurada nasıl görüyorsanız birebir aynısı. Renkleri kusursuz. Tövbe ya Rabbim, kusursuzluk Allah'a mahsustur. Ee, yani fevk, fevkalade mi diyeyim, ne diyeyim? O kadar güzel gösteriyor. Yani e, birebir aynı renkleri gösteriyor. Fakat tek kötü tarafı ne bunun? Duraklatma gibi bir şey yok. Öyle bir özelliği yok. Öyle bir özelliği olmadığı için de kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum, açıyorum. E, bunu editlerken de tabii ki sorun, sıkıntı oluyor. Şimdi şunları da bir paketleyeyim, size göstereyim. Bantım da burada hazır tabii. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ee, kışın hiçbir şekilde don olayında, gerçi don olayının çok yoğun olduğu zamanlarda gönderim yapmadım. Ama hiçbir sorun çıkmadı. Şu olaydan dolayı çıkmadı arkadaşlar. Bu böyle sarılı, bir de kutuya giriyor, bir de şu boncuk elyafla sarılı falan filan. Bu arada boncuk elyafın kilosu seksen seksen liraydı, yüz lira olmuş. Bunu da çok yoğun kullanıyoruz ama e, diyorum ya, arkasında çok emek var. Tabii ki bugünler de geçecek. Bugünler hep böyle sabit kalmayacak diyerekten e, işimize devam ediyoruz. Ama kurtarıyor mu? Artık kendi bitkimizi yetiştirirsek çok daha iyi olur diyebilirim. O kadar yani. Ama tabii ki yine uygun veriyoruz. Ee, normal bu bir milyoncular bilmem neler arkadaşlar çok reklam yapıyorlar. Örtücü türleri getiriyorlar. Mesela dokuz, on lira dokuz doksan kuruş diyor. Onları biz hediye koyuyoruz. Ben eminim bütün sukulentçiler de öyle yapıyordur. Ben e, yani on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira ve içerisinde hediyeleriyle e, o kadar daha ucuza geliyor ki e, Allah-u Teala bereketini içine koysun. Bereketi olan hiçbir mal eksilmez. Şimdi arkadaşlar biraz önce balkonu yıkadım. Şunu şuraya koyarken hepsi şu devrildi. Balkon pislendi yine. İşte kamerayı kapatınca tekrar bir balkon yıkama faslım olacak. Bu arada size bitkileri de göstereyim dedim. Bakın şu. Şu örtücü türüm arkadaşlar. Bu her zaman denk gelmiyor. Yok seralarda. Şu.
Onu aslında ben de büyütmek istedim de e, biraz yani ekmek lazım, uğraşmak lazım. Kesip yapacağım Allah izin verirse bir boş zamanımda. Şimdi elimde olan bitkileri size göstereyim. Ee, yine söylüyorum, hepsinden birçoğundan arkadaşlar var. Yani aa, şu özel tür, bak bunu şeye katmışım. Ee, hepsinden hemen hemen var. Şöyle. Ama sayı olarak çok fazla değil, çok önemli değil. Zaten siparişten hemen sonra e, yani karşıya geçip bir şekilde zaten çiçekli bitki getireceğim. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Allah izin verirse çiçekli bitkilerden getirmeyi düşünüyorum. Ben kendime de alıp ekmek istiyorum aslında. Şu saksıların şu arka uçlarından sarkıtmak istiyorum. Şu kısımlardan arkadaşlar aşağıya sarkıtmak istiyorum. Ee, o şekilde aklımda hep vardı. Bir türlü bulamıyordum istediklerimi. İstediğim türleri de getirince inşallah göreceksiniz. Ee, bu arada ben bitkilerimi çok güzel sulamıştım. Bakın arkadaşlar bu şey hmm, Albert Baynes. Ben bitkilerimi sulamıştım. Ondan sonra bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Sel gitti. O kadardı. Bunlar bir daha bir sulanmış oldular. Olsun, hayırlısı olsun. Yağmur suyu her zaman iyidir, her zaman faydalıdır. Bakın şu da arkadaşlar, şunları ben köyden almıştım biliyorsunuz, semperler, büyük semperler. Ee, köydeki bayan tekrar telefon açtı. Fatma Hanım dedi, ben e, şey e, senin için dedi ekmiştim dedi. Tabii ki parasıyla alıyorum arkadaşlar, onu merak ediyorsanız. E, kasalarla ekmiştim dedi. Yine çok güzel büyüdüler dedi. E, gelip alırsan dedi çok iyi olur dedi. Onların da serası var. Seradan dedi dışarıya çıkartacağım dedi. E, benim de keşke bir fırsatım olsa da gidebilsem, gidebilsem, alabilsem. Eğer gidersem alacağım arkadaşlar, bakalım. Bu arada şunları ben daha dikeli bir hafta oldu. Bakın ne kadar güzel oldular, ne kadar güzel tuttular. Gerçekten diyorum. Sera bitkilerini arkadaşlar birinci elden alıyor olmuş olmamız, biz üretim yerinden almış oluyoruz.
Bitki yıpranmamış oluyor. Bitki yıpranmamış olunca da o kadar fark ediyor ki büyüme hızında. Ee, inanır mısınız? Benim gönderdiğim kargolardan bugüne kadar hep teşekkür mesajları geliyor. Hep. Fatma Hanım, bitkilerim çok güzel oldu, çok güzel büyüdü. Bir kış geçirmiş olmamıza rağmen arkadaşlar belki köyünüzde, belki şehrinizde, belki ilçenizde sukulent yapan insan yoktur. Bunu yapıp çok rahatlıkla satabilirsiniz. Ee, bunun satışını yapabilirsiniz. Şunun da kellesini almak istiyordum ama göbeğini oymak istiyordum. Yapıp satabilirsiniz. Ee, ama alırken bitkiyi doğru almak çok önemli. Çünkü eğer doğru bitkiyi almışsanız mutlaka çok hızlı bir şekilde büyüyecektir. Arkadaşlar şu özel, özel tür e, Lola biliyorsunuz e, orta göbeğini böyle şey yaptığı için ne yapmıştı? Büyütmüştü. O yüzden ben onu buraya ekmiştim. Bir tane de yaprağını alamadım. Kıyamadım, göbeğini oyamadım. Ama böyle dipdiri burada duruyor. Özel türlere özel bakım mı lazım? Demek ki değilmiş. Ekiyorum böyle. Ekiyorum, büyüyor, büyüyor veriyorlar. Bakın şunu ben Ayten Hanım'a gönderiyorum ya, bu o. Bu onun, daha da büyüyecek bu. Bu ondan. Geçen seferki kargomda şunlardan çok gönderdim. Çok söyledim. Herkese de dedim eklettirmeye çalışın. Kargonuza eklettirin, kargonuza eklettirin diye. Bakın bu seferki gittiğimde yoktu. Benim şu grapto da buraya sıkışıvermiş. Aman sıkışma. Baharın geldiği nasıl belli oluyor ya. Rabbime şükürler olsun. Şanına şükürler olsun. Rabbimin yaptığını arkadaşlar kulları yapmaya çalışıyor. Ee, haşa, haşa, tövbe haşa, şu bil, yani e, şu pandemi olayından çok kızgınım. Yani neredeyse Allah Teala'ya böyle karşı savaş açmış gibi davranıyorlar. Şu bir çiçeği, bir çiçeği arkadaşlar tamamen tohum olmadan sıfırdan asla yapamazlar. Rabbimin hikmeti, şanı o kadar büyük, o kadar yüce ki şunlara baktıkça zaten bunu bilmemek, anlamamak çok büyük cahillik olurdu. Şu çiçek de benim saksılarda o kadar çok var. Geçen sene bundan o kadar çok kestim kestim. E, kargolara hediye koydum. Kestim kestim kargolara hediye koydum. Bu sene yok diye üzülüyordum. Bakın var. Burada da var. Benim ektiğim kalanço bu arada.
Sevgili kalançom da gayet güzel gözüküyor. Bakayım yapraklar ne olacak? Yaprakları da suluyoruz. Sulanmaması lazım bir süre. Ama suluyoruz. Bu arada şunları da göstereyim de kapatayım. Bunlar da arkadaşlar benim, şuraya koyayım. Biraz gün alsınlar, güneş alsınlar. Ee, bunlar perle yapraklarım. Hepsi köklü. Ama perlenin mor incisinden bunlar. O yüzden böyle çok nazlı tuzlular. Hızlı hızlı büyümüyorlar. Ama şu büyümeye başlamış bakın. İnsanın gerçekten bir ne kadar e, güzel bir duygu kendi bitkisini büyütmesi. Rabbim bana da bahçeli bir ev, bir yer nasip etsin de arkadaşlar. Ben de kendi bitkilerimi de büyüteyim. Çok büyük bir zevk. Onları izlemek, tek tek kontrollerini yapmak çok güzel. Bir bakarsın adına kurban olayım. Rabbim büyük, nasip eder. Hele şu pahalılıkta hiç alacak, hiç alacak bir gücümüz kalmadı ama hiç belli mi olur Rabbimin işine? Rızık Rabbimin elinde değil mi arkadaşlar? Her şey Rabbimin elinde. Her şey olur. Her şey en güzelinden olur. Rabbime güvendikten sonra gerisi boş. Neyse arkadaşlar, baharda çok daha böyle güzelliklerle konuşacağız. Paylaşacağız. O güzelliklere böyle tanık olacaksınız. Bakın form büyütmüştü arkadaşlar. Hemen saksıya eker ekmez ne kadar güzel kendisi büyümeye başladı. Bakın onlardan hediye göndermek istiyordum birilerine. Mesela istemiyordu form büyütmüş diye. Ee, hediyenin iyisi kötüsü olmaz. Bakın ben onların hepsini saksılarıma diktim ve hepsi ne kadar güzelleşmeye başladı. iki üç gün önceki diktiğim bile şöyle güzelleşmeye başlamış. Ee, verilen hediyeleri hiçbir zaman bence değiştirmeyin. Rızık hangisinde, bereket hangisinde bilemiyoruz işte. Şöyle inceliyorum. Yani size de tutarken kendim de inceliyorum saksıları. Arkadaşlar bunlar çok büyümüşlerdi. Ben bunlardan yaprak aldım. Bakın şundan ben bebek aldım. Şunlardan yaprak aldım. Bunlardan yaprak aldım. Sonra Şu, şu arkadaşlar özel tür prenses çamı. Bir de şu. Bakın onu da göstereyim. Bundan benim salon camında var. Onu da bir gün gösteririm. Şu da özel tür prenses çamı. Bunlar böyle sayılı oluyor. Mesela veriyor birisi. Bunu ürettiriyor serada. Diyor ki bana bundan diyor mesela bin tane, iki bin tane diyor üret diyor. İşte kalıyor. Bir iki viyol fazla kalıyor. Ona rast gelirse kalıyoruz. Tabii ki biz üretim yaptırmadığımız için. Yani eğer versek mesela ben şu bitkiden götürsem bana bundan üretin desem üretiyorlar belli bir paraya. Ee, ama onu yapmadığımız için biz e, olanı aldığım için ben bu da yani şunlardan mesela prenses çamlarından özel olduğunu biliyorum. Mesela onlar e, fiyat olarak onu farklı tutuyorlar ama özel olduğunu bilmiyorlar. Çok da ilgilenmiyorlar. Yani özelse özel onlara göre çok şey değil. Sadece üretim zorluğuna göre fiyatlandırma koyuyorlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. İlk işim kendime şundan ekeceğim. Bir sürü yavrusu var. Bol bol yavru gönderirim sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.